Kayıtta mıyız lan amına koyayım? Hah, kayıttayız. Merhaba, selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen hafta mı ya da iki üç gün önce bana birisi bir video paylaşmıştı. Wi-Fi hani şifre kırma falan filan. Hani dedim kalite falan kötü. Malum işsiz, işsiz amına koyayım. Dedim bari biz de paylaşalım. Şimdi beyler basit. Ben bunu upload ederim artık her neyse. Bunu indiriyorsunuz beyler. Wi-Fi kırma diyor. Ne her ne boksa. Beyler biri açıyoruz. Ee, kurulum oku siktir et. Direktman setup'a tıklayıp kurun zaten. İleri ileri bunu da bilmiyorsanız. Çüş. Ee, bu neymiş? Ee, neyse size o çıkmaz. Sanırım güncelleme gibi bir şey o. Kurulsun o. Bekleyelim. Kolay çık lan. Bek biraz uzun sürer. Ya da sürmez bilmiyorum. Ay Em- Emre bir git ya. Neyse sonra şey yaparım. Heh. Yani direkt mesela Jumpstart denen bir şey kuruluyor. Kurulsun. Kurul hadi. Hay. Fail amına. Ha tamam, finish. Mouse'uma bir şey oldu lan. Tamam, sonra ikiye geçiyoruz beyler. Şu Jumpstart'ı C T R L C ile artık ne boksa kopyalayın. Dosya konumunu aç diyeyim bu ekrana gelen şeyin. Buraya yapıştırın. Hani crack yapıyorsunuz. Devam. Size hedefteki dosyayı falan gene değiştir der. Hani ben Windows sekiz ya benimki. üçe geliyoruz. Bu dumper'da tutup tekrar masa üstüne kopyalayıp yapıştırıyoruz ve devam. Şimdi işlem bitti beyler. Dumper'ı açıyoruz. Tamam mı? Heh. Scan diyoruz. Ha, bizim burada birkaç tane buldu. Bizim burada fakirler. Çok fazla A yok. Tamam. Şuna tıklıyoruz beyler. Tamam mı? Şurası sizde belki kırmızı olabilir. Hani şurası. Buraya cimbar mimbar deyin. Tamam mı? Bu alanı seçin. O dosya nereye kurulduysa onu bulun bir şekilde. Oraya şey yapın. Ben de zaten hazır. Pirates C, Jumpstart falan fistan. Şuna da bir tik atın. Normalde bu burada. Buna geçin. Sonra S scanner deyin. Gördüğünüz gibi Murat Tekstil geldi. Yanlış şey yaptım. Aynen sıçtık. Bunu şey yapacağız. Ha, buna koyayım. Arayalım onu. Neredeydi lan o? D'deydi. Program Files, Jumpstart. Evet. Tamam.
Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bak direktman kendisi işlemi yapıyor böyle. Hani direktman hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ağ kırma işlemi tamamlandı. Blocking son diyorsunuz. Bakalım. Murat Tekstil gördüğünüz gibi şurada bağlandı. Ben şimdi bu kabloyu çıkarınca internet kablomu çıkardım beyler, gördüğünüz gibi. Hani bağlandı yani. Çok da güzel çekiyor. Ben birazdan yani Murat Tekstil'e çakarım. Gördüğünüz gibi beyler bu kadar basit. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Evet yani bu kadar. Kablomuzu tekrar takalım. Hadi beyler görüşürüz. Kendiniz de yaparsınız. Yapamayanlar bana... Ah, siktir doldu. Fail. Yapamayanlar bana Face'ten mesaj atsınlar. Yani herkese kolaylıkla yaptırabiliriz. Hadi beyler görüşürüz.